Merhaba, bugünkü konuşacağımız konu ayrıntılı ultrason gerekli mi? Hastalarımızın bir kısmından şöyle bir yorum geliyor bazen. Hocam ben nasıl olsa aldırmayı düşünmüyordum. Engelli bile olsa aldırmayı düşünmüyordum. Bu nedenle de bu teste gerek duymuyordum. Ancak doktorum çok ısrar ettiği için geldim. Evet, detaylı ultrasonda biz bazen fetal anomalilerin tanısını koyuyoruz. Bazen yaşamla bağdaşmayan anomalilerin tanısını koyuyoruz ve aile isterse gebeliğin sonlanabileceğini söylüyoruz. Ancak burada ayrıntılı ultrasondaki temel amacımız, yapma nedenimiz bebekteki bir müdahale gerektiren bir anomalinin olup olmadığı. Bazen bazı fetuslarda doğar doğmaz müdahale etmek gerekiyor. Uygun merkezlerde doğurtmak gerekiyor. Uygun ekipmanların, uygun hekimlerin olduğu kalp damar cerrahisi gibi, çocuk kardiyolojisi gibi, yeni doğan yoğun bakımı gibi, pediatrik cerrahi gibi bölümlerin olduğu bir merkezde doğumun yapması gerekiyor. Çünkü biz bunlara erken müdahale ettiğimiz zaman o bebeğe ait yaşam şansını artırıyoruz. Ayrıntılı ultrasonda fetal anomali tanısı koyduğumuz hastalara geriye dönük baktığımız zaman bunların çoğunluğunda riskin az olduğu, öncesinde aile riskinin az olduğu gebeler olduğunu görüyoruz. Bu nedenle her gebeye ayrıntılı ultrason yapılması gerekli mi? Evet, gerekli. Sağlıklı günler diliyorum.